Personele on bir bin beş yüz lira vermek için mecbur on beş liralık ürünü yirmi yirmi beş lira yapmak zorundayım. İşveren olmama rağmen günde on sekiz on dokuz saat mesai yapıyorum. Bir tane dana doksan bin lira olmuş. E gel kes doksan bin liraya. Dananın bile kendisinin o kadar değerli olduğundan haberi yoktur yani. Bir de öyle düşünmek lazım. Herkes buradan kaçıp gitmek istiyor. Bu da doğru bir şey değil. Çevir abi, kaç kişi kırmızı et yemiş en son iki hafta içinde? Yazık ne? Niye herkes bu kadar gergin? Niye herkes bu kadar sinirli? Niye mutlu olamıyoruz? Ya şöyle söyleyeyim, bana kalırsa asgari ücret şu an yirmi bin lira da olsa, hani yeniden hayat kurmuş böyle evi, arabası, herhangi bir şeye sahip olmayan bir insan için yeterli değil. Ama ben mesela on sekiz yaşındayım, bir dükkan sahibiyim. Bizim mesela yaklaşık yirmi tane personel falan var ama şimdi asgari maaşa zam yapıldı. Bu işverenler açısından da sıkıntı. Hadi işverenler açısından sıkıntı olsun. Hani yeter ki insanımıza yarayacak bir şey olsa tamam, okey. Ama mesela şimdi on bir bin dört yüz lira mı ne oluyor? E şimdi ertesi gün marketlere bakın, etiketleri değiştirmeklerle uğraşacaklar. Bunlar pek bir şey değiştirmeyecek. Asgari maaşın artması hani gider de artacak yani gelir istediği kadar artsın ama o gelen gelir hiçbir zaman o giderin peşini yakalayamayacak. Ben öyle düşünüyorum. Ama onlar da belki zorunda kalmış olabilir bu doların tavan yapmasından dolayı. Ya zordur belki, ülke gelişmekte olduğu için bu aşamaya da girmiş olabilir. Onları bilmem ama hani bu doğru bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Yani on beş bin lira olsa mesela, yirmi bin lira olsa yine daha kötü olur. Gelişmiş ülkelerde niye iki bin üç bin birim ki hani asgari maaşa? Biraz da öyle düşünmek lazım. Ki şu an bile birçok kişi zaten asgari maaşa da altında çalışıyor. Yarısından fazlası öyle ülkenin. Ama dediğim gibi ben mesela şahsen evim yok, bir şeyim yok. Şimdi bana yirmi bin lira verseler ben zaten bir eve vereceğim kirayı on bin lira. Elektrik, su, fatura üç bin lira, oraya on üç bin lira. yedi bin liraya ne yapabilirsen yap yani. Bunun zaten şeylerini saymıyorum bile, masraflarını bile saymıyorum. Benim abim evlendi geçen, sadece bir salon kirası olmuş yüz otuz bin lira. Biraz da öyle düşünmek lazım. Ama inşallah hayırlısı olur, ne diyeyim yani, insanların yüzü güldürüyor da bu rakamların artması. Biraz da bu market fiyatları falan da çok bir şey değiştirmeyecek. Sonuç olarak yine günlüğüne vurduğunda bir kilo ete denk gelmiyor. Yani,
Siz peki işveren tarafındasınız. İşveren için maddi külfet nasıl karşılanıyor? Zorlu bir süreç mi oluyor altı ayda bir e, bu şekilde zam gelmesi asgari ücrete?
ya şimdi tamam, biz işvereniz, ürün alırız, satarız. Ona göre bir yol izleriz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Gerekirse biz de mecbur kalacağız sonuç olarak. Şimdi ben on beş liraya sattım ürünü. Bu dün sekiz bin beş yüz lira verdim personele, on bir bin beş yüz lira vermek için mecbur on beş liralık ürünü yirmi yirmi beş lira yapmak zorundayım. E şimdi bu açıdan da düşünmek lazım. Hani Sonuç olarak şimdi iki tane gömlek aldım mesela, en basitinden örnek vereyim, beş yüz elli lira şu an. En kötüsü yani, en basitinden. Şimdi Marmaray'a basacağım, otuz kırk lira para alacak. Şimdi bugün İstanbul içinde herhangi bir tura kalksan, ya bir dışarıda gideyim kahvaltı yap da üç yüz lira dört yüz lira zaten kişi başı cepten çıkıyor. Biraz da bunları da düşünmek lazım. Artık hani alım gücü işte insanları öyle bir duruma getirdi ki alım gücünün olmaması. Artık şurada herhangi bir yerde bir mekanda oturmak kişilere artık lüks gelmeye başladı. Yani ben bunu doğru bulmuyorum. Yani ne bileyim, ben on sekiz yaşındayım. İşveren olmama rağmen günde on sekiz on dokuz saat mesai yapıyorum. Hani eğer cidden sistem düzgün bir şey olsaydı bu kadar çalışmama gerek kalır mıydı? Ya sonuç olarak yurt dışına bakıyorsunuz, on saatten fazla çalışana ceza yazıyorlar. Ben anlamıyorum yani. Burada tam tersi yani. Altına çalışabilen yok. Ha, İlla okumuş, öğrenmiş, kendini geliştirmiş, bir yerlere gelmiş insanlar vardır. Ama bu sadece ülkenin kesiminin yüzde biri, belki yarısı bile değil. Hani yüzde sıfır virgül beş falandır. Önemli olan o geri kalan ağırlıklı kesimi de düşünmek lazım. Şimdi bugün on bir buçuk birisi alsın, on bir buçuk birisi alsın. Ne etti? yirmi üç bin lira. En basit bir plan yapalım. Şimdi burada bir tane üç artı bir yirmi yıllık binada, böyle şeyini de düşünmüyorum, lüks de düşünmüyorum. Bir dairede eşyalı bir dairede otursun. Eşya da almasın, eşya kendisinin de olmasın. on iki bin lira, on üç bin lira. Zaten geriye kaldı on bin lira. Bu adam araba sürmesin, herhangi bir şey binmesin, toplu taşıma kullansın. Bu adamın en az günlük yani kırk elli lira bir toplu taşıması var. Diğerinin var elli elli yüz, aya vur üç bin. E geriye kaldı dört bin lira. E dört bin lira güne vur yüz yetmiş lira. İşte yüz otuz beş lira falan yapıyor. yüz otuz beş liraya ne yesinler günde yani bir gün boyunca? Ne bileyim, bir tane kırmızı et diyorsun bir tane herhangi bir yerde lokantada falan iki yüz iki yüz elli lira. Tavuk döner en basitinden olmuş elli altmış lira. Biraz da öyle düşünmek lazım. Şu an İstanbul'da nereden bakarsanız yirmi milyon tane insan var. İstanbul dediğin çok da büyük bir yer değil. Yani kimse yanlış anlamasın. Bakırköy'de kim bilir kaç yüz bin tane, belki mil-, bir milyon insan yaşıyordur. Hani buranın kalabalık olması sizce de normal değil mi? Ya da atıyorum kafeye sırf yüz kişi oturdu diye niye beş bin kişinin günahına girelim ki? Herkes kafeye oturmuyor. Yani önünden geçmeyenler bile var. Ben, ben Esenler'deki şubeye bakıyorum mesela. Bizim dokuz tane şube var. Yemin, ben örnek vereyim ya. Kadın orada on liraya veriyoruz. Kampanya yapmışız. on liraya kolye veriyoruz. Küpe veriyoruz. Eli cebine girerken eli titriyor yani. Biraz da bunları da düşünmek lazım. E şimdi bakıyorum, tamam girelim, beraber girelim. Kafedeki herhangi birine sor ne iş yapıyorsun? En az on beş bin yirmi bin lira geliri var. Eğer zaten on bir bin beş yüz alıp da kafeye gidip oturuyorsa o da kendi hatası. Çünkü hani oturması gerekiyor zaten. Bunun bir lüks olarak gözükmemesi gerekiyor.
Ama buna mecbur kalıyorlar insanlar. Yani ben kendi öğrencilik zamanlarımı hatırlıyorum. Ben de yeni mezun oldum. Eskiden bu kadar lüks değildi. Eskiden dediğim üç dört sene öncesinden bahsediyorum. Biz üç arkadaş oturup rahatlıkla yemeğimizi yiyip kahvemizi içip sohbet muhabbet edebiliyorduk.
Bir yerde oturmak lüks görülmüyordu yani.
Görünmüyordu. Ya şu anda görünmemesi lazım ama ne kadar görülmemesi lazım olsa da hani artık ister istemez onları buldu. üç kişi bir kafeye otursunlar, beş yüz altı yüz lira para. E ne yapalım abi? Bir de öyle düşünmek lazım. E şimdi birisi burada gidiyor Zara'dan alışveriş yapıyor diye Zara'dan alışveriş yapmayanın suçu ne var? Ülkenin yüzde kaçı Zara'dan alışveriş yapıyor? Bir de öyle düşünsünler. Ve valla Allah'a çok şükür benim karnım aç kalmıyor. Hani ben işimdeyim, gücümdeyim, paramı kazanıyorum. Ama ben üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum. Yazık günah yani, ne gerek var? Yani bu şey, tarz şeyleri konuşmaları, bunları düşünmeleri, gündem olmalarına gerek yok. Sonuçta yaz gelmiş. Bu çocuğun yazın hangi şehirde, hangi plajda, hangi arkadaşlarıyla ne yaptığını planlaması, konuşması, muhabbet etmesi lazım. Şimdi olmuş asgari maaş on bir bin dört yüz lira. Hani yetebiliyorsa birisine helal olsun diyeyim ben. Başka bir şey diyemem. Yeter, bir ay yeter ama etiketler arttıktan sonra, kırmızı et de zaten dört yüzü geçtikten sonra belli olur abi. Ya bir et ya, bir kilo et yani. dört yüz lira abi. Benim bizimkiler kurban bakmaya gitmişler. Kurban bayramı geliyor. Bir tane dana doksan bin lira olmuş. E gel kes. doksan bin liraya. Dananın bile kendisinin o kadar değerli olduğundan haberi yoktur yani. Bir de öyle düşünmek lazım. Vallahi bak ben ondan bahsediyorum yani abi. Nereden baksan yedi sekiz tane asgari maaşa denk geliyor. Eskiden bu kadar zor muydu? Yok. Her ev istediği kadar. Her mahallede illa vardır bir tane daire falan. Şimdi mahallenin yarısı öyle. Ben yarısından fazlası şu an kesemiyor. Ben şu anda asgari maaş alıp da kurban bayramında kurban kesebileni görmedim üç dört senedir. Yani on sekiz yaşındayım. Şu son üç dört yılda gördüklerimden bahsediyorum. Pandemiden sonra zaten hiçbir şey eskisi gibi olmadı, düzelmedi. İki tane gömlek niye beş yüz elli lira abi? Bunu sorgulamak lazım. Hani şimdi bir tane kahve içeceksin, alacaksın altmış yetmiş lira. Alma diyor. E ne, ne yapayım? Su mu içeyim yani? Bir de öyle düşünmek lazım. Kahve de mi içmeyelim abi? Ama bana kalırsa bilmiyorum. Ben biraz da gidişatı Çin'e benzetiyorum. Bu ticaretin içinde olduğum için söyleyebiliyorum. Çünkü benim hatırladığım kadarıyla bundan altı yedi sene önce Eminönü piyasasında buradaki iş adamları Çin'de tabii o zamanlar bayağı yuan değersizdi. Çin'in parası değersizdi doların karşısında. Dolar da o zamanlar ne kadardı? üç lira falandı, bir buçuk lira falandı. O zamanlardan bahsediyorum. Belki on sene öncesidir, tam hatırlamıyorum. Buradan iş adamları giderdi, oradan malını yazdırırdı, geri getirirdi. Sonra ne oldu? Çin üretime mecbur kaldı. Zorunda. Ya yapacak ya yapacak. Şimdi şu an farkındaysanız hani piyasada yerli üretim zorunda artık.
İthal ne gelirse şu an pahalı. Eskiden Çin malı ucuzdu, şu an Türk malı ucuz. Ülke buna zorunlu bırakılıyor. Ülke ne kadar süre içinde bu durumun, hani bu olayın içinde çıkarsa onun için o kadar karlı bir şey olur. Hani mesela bir tane gözlük alırsın ithal herhangi bir yerden otuz dolar desen zaten yedi yüz elli lira yapıyor. E şimdi burada Türkiye'de Türk malı yapan birine bakıyorsun yüz elli lira. Ülke buna mecbur kalıyor. Bu durumdan hani inşallah böyle bir iki sene devam eder, fazlası sürmez. Yoksa ne kadar uzun sürerse o kadar sıkıntı çekeceğiz. Ki zaten asgari maaş artıyor. on beş bin olsun, yirmi bin olsun, bunu nasıl düşürecekler? Sen şimdi tutup da on beş bin maaş alan birine bundan sonra Türkiye'deki herkes on bir bin lira maaş alır diyebilecek misin? İşte dediğim gibi Türkiye buna mecbur kaldı şu an.
Hı hı.
Nasıl Çin, şu an farkındaysanız Çin şu an dünya ekonomisini oynuyor. Çıkardığı telefonlar, yaptığı üretimler, işte araba piyasası, otomotiv piyasası, bunların hepsinde yükselişe geçti. Şimdi Türkiye'de buna zorunlu kalıyor. Ve şöyle bir şey var. Mesela ben birkaç yazı okudum işte bu yurt dışındaki kullanılan, Avrupa'daki sosyal medya kullanan kişilerin yorumlarına falan bakıyorum. Bir tane anket yapmışlar. Ee, bu yaşınıza kadar kaç tane ülke gezdiniz? Biri beş diyor, biri on diyor, biri yedi diyor, biri sekiz diyor. Vallahi ben bir kere yurt dışına çıkmışım. üç günlüğüne İsviçre'ye. Bana yedi yüz seksen euroya mal olmuş. Bugüne vursan on yedi bin lira para yapıyor. E gel bu genç çıksın. Hadi çıkacak parası olsun. Zaten hani listedeyiz. Adam almıyor. Çünkü herkes buradan kaçıp gitmek istiyor. Bu da doğru bir şey değil. Ben bunu da tasvip etmiyorum. Kaçıp gitmeyi. Çünkü o orası güllük gülistanlık, cennetlik bir yer değil. Ekonomisi iyidir falan ama hani şahsen Türkiye'de güzel bir yer. Ama ben bu gençlerin bu düşüncelerini ya da yaşıtlarımın bu düşüncelerine kapılmasını da yanlış bulmuyorum. Çünkü artık bunlara mecbur kaldılar. E sonuçta çocuk bir bakıyor, alacağı en pahalı telefon orada bin euro, alacağı maaş iki bin euro, iki bin beş yüz euro. E burada bakıyorsun alacağın en baba maaş on bin lira, çocuğun bu yaşta çalışıp da bir yere girip günde on iki saatin haftanın altı günü çalışıp telefon olmuş altmış bin lira, yetmiş bin lira. Aynı telefondan bahsediyorum. Hani burada artık şeyler geçti, böyle istekler falan geçti. Milletin ne istediği geçti, ihtiyaçlar zoruna girmeye başladı. Çevir abi, kaç kişi kırmızı et yemiş en son iki hafta içinde? Hani biraz da böyle realistik düşünmelerini istiyorum. Hani A partisi şunu yapmış, B partisi bunu yapmış. Bunlara geçilip neden bu durumdayız? Ya da gündemimizde neden bu kadar uzun süre bu duruyor? Bunu, bunu bir konuşulması lazım. Sonuçta bunlar zor şeyler değil. Tabii seksen milyonluk ülkedir. Şimdi bunları doğuran bir sürü sebepler, sonuçlar vardır. Herkesin çözüm üretebileceği bir şey değil. Ama biraz da zihniyetin değişmesi lazım bu konuda. Şimdi bugün bir genç konuşsa gelse burada muhalif bir şekilde, ben nasıl burada nötr konuşuyorsam o benden biraz daha muhalif konuşsa sorun çıkmayacağı belli değil. Ya da ters bir şey söylese yarın o gün bugün başına bir şey gelmeyeceği hiçbir şekilde belli değil. Ya bak nasıl sana örnek vereyim abi?
Ee, şöyle söyleyeyim ben abi. Şimdi bugün can güvenliğini zaten geçtim. UEFA mesela. UEFA finali burada oynandı değil mi? Başakşehir'de. Ne güzel bir şey. İstanbul'a gelmiş döviz getirecek falan. Dolar zaten yirmi üç lira çıktı. Ona hiçbir şey söylemiyorum. Peki UEFA neden? En basit sorunlardan örnek vereyim. UEFA neden diyor sarı taksilere binmeyi? Adam geliyor ona yüz euro fi- fiyat çekiyor. Yaz, yani ayıptır yani, biz böyle mi karşılıyoruz yani, böyle mi karşılamamız gerekiyor? Türk milletinin misafirperverliği nerede burada? Hani pandemiden sonra artık bunlar da körelmeye, bunlar da değişmeye başladı. Ben bir pandemiden önce babamın yanına dükkanlara giderken bir esnaf ahlakını biliyorum. Bir de bu pandemiden sonra gittiğimde karşılaştığım esnaf ahlakını da biliyorum. Yani Türk milletinin o yönünden artık zedelenmiş yani, böyle
Bencilleşmeye mi başladık yani?
ya zorunda kaldık. Bazıları bunu daha da ileriye götürdü. Üzülüyorum sadece. Yazık günah. Niye herkes bu kadar gergin? Niye herkes bu kadar sinirli? Niye mutlu olamıyoruz? Ya da sana şöyle söyleyeyim. Sefillik sırasında niye onuncu sıradayız? Olduğumuz sırada Zimbabwe falan var yani. Bunlar birbirlerine mızrak atanlar, birbirlerini kovalayan insanlar. Ee, yine gene mi hani Papua Geni işte Türk lirasından değerli. Komik abi yani, ben gülüyorum artık yani. Tamam, bana eyvallah, dokunan bir şey yok. İşimi gücümü kurmuşum. Belki de baba parası derler, belki de onu bunu derler ama hani bir dönüp kendilerine baksınlar. Hani ona göre hareket etsinler. Bugün üniversitenin bir kıymeti kalmamış.
Hı hı.
Herkesin kaygısı var. Hani burada mezun olan kaç kişi, kimse garantisi veremezsin. Sen bir iş bulacaksın, şu kadar para alacaksın, şu kadar rahat yaşayacaksın. Veremezsin abi. Şu an adam akıllı para kazanan adam otuz beş yaşına, otuz beş yaşında, otuz yaşında başlıyor. otuz yaşına kadar bu çocuk niye sefil hayatı yaşıyor? Zorunda mı? Ben bundan bahsediyorum. Bir, bir et olmuş dört yüz. Hadi et de yemesin abi. Tavuk olmuş yüz elli lira. Yemeye çalışsınlar. Yiyemezler abi. Bugün bir ulaşımın elli lira yüz lira olması normal mi? Değil. Biraz da bunları düşünmek lazım. Ben bu konuda üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum yani. Bilmiyorum ülkenin hali ne olacak, nereye gidecek, nasıl gidecek.
Hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı olsun yani, başka.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Sağ olun.